Köye geldiğimde hemen okula gittim. Sınıf mevcudu kalabalıklaşmıştı. Böyle günler günleri kovaladı. Bu sırada köydeki Cemalettin benimle çok sık konuşmaya çalışıyordu. Bana meyli vardı ancak ben yüz vermiyordum. Bir gün muhtar evime gelip konuyu açtı. Kızım, Cemalettin Bey zengindir. Sen de istifa eder, rahat edersin dedi. İstifa etme gibi bir şey söz konusu bile olamazdı. Ama her şeyi geçtim. Cemalettin zaten evliydi. Nasıl başka biriyle evlenebilirdi ki? Muhtar evli değil, dini nikahlı onlar. Seni resmiyete alır, gül gibi geçinirsiniz dedi. Hayır diyerek konuyu kapadım. Daha sonra köyün kadınlarıyla konuşurken Cemalettin'in karısını sık sık dövdüğünü, kadının felç kalma nedeninin de Cemalettin'in odunla ensesine vurması yüzünden meydana geldiğini anlattılar. Şikayetçi olmadınız mı adamdan madem biliyorsanız bu olayı dedim. Kadınlar çocuklar ortada mı kalsın kızım dediler. Tüm bir köy bir kadının hayatının kararmasına göz yummuştu ve herkes memnundu bu durumdan. Bu sırada ilk dönemi bitirmiş çocuklara karnelerini vermişken ben de ara tatili ailemle geçirmek için İstanbul'a gitmek istiyordum. Ama yollar karla kaplıydı. O kadar çok yağmıştı ki karşıdaki evi zor seçiyorduk. Bu sırada ODTÜ'lü öğrenciler köyleri gezip köylülerin sorunlarını dinleyip not alıyorlardı. Yollar karlıyken yolları açıyor, bazı köy okullarını tamir ediyorlardı. Köylüler bu öğrencilere pek sıcak bakmıyorlardı. Dinsiz bunlar deyip geçiyorlardı yanlarından. Değer verenlerden birisi de bendim. Zaten yaşım gençti, iyi anlaşıyorduk gelen öğrencilerle. Bana gazete, dergi gibi yayınlar getiriyorlardı. Tabii bunların çoğu Marksist fikirleri muhteva ediyordu. Yaz gelince bu öğrencilerden bir kısmı gelip okulu boyamayı teklif ettiler. Ben de memnuniyetle kabul ettim. Her şey rayına oturmaya başlamıştı ki darbe oldu. Bizim de eğitimimiz yarıda kaldı çocuklarla. Pek çok komünist genç tutuklandı. Bu sıralarda Cemalettin evime gelip kapıyı çaldı. Evlenmezsem komünist olduğumu ihbar edeceğini söyledi. İstediğini yap diyerek kapıyı yüzüne çarpıp sinirli bir şekilde yatak odama gittim. Uyumaya çalışırken gerçekten de eder mi acaba diye düşünmekten kendimi alamıyordum. Çünkü tek mesleğim, elimden gelen tek şey öğretmenlikti. Bu düşüncelerle uykuya daldıktan bir süre sonra çıtırtı sesleriyle uyandım. Evimin kapısını birisi açmaya çalışıyordu. Ahşap kapılardan anlayanlar bileceklerdir ki kilit yerini sökerseniz kapıyı çok rahat bir şekilde açabilirsiniz. Kapıdaki çıtırtı tınk diye metalik bir sesle sona erdi. Kapımın kilidi düşmüştü. Dehşet içindeydim. Hemen odamın kapısını kilitledim ve yatağımın içine geçip beklemeye başladım. Kapının kolunun yavaşça aşağıya indiğini görünce kalbimin çarpması da şiddetlenmiş oldu. Soğuk bir ter boğazımdan göğsüme doğru indi. Ürperdim. Sadece nefesimi duyuyordum. Kapı açılmadı ve kol yavaşça yukarı doğru çıktı. Çığlık atsam mı diye düşündüm ama kimsenin duymayacağını da biliyordum. Çünkü evim biraz uzaktı. Pencereden kaçabilir miyim acaba diye düşündüm ama pencereye demir takılıydı. Korku içinde dakikalarca bekledim. İçeride yanan küçük bir ateş görüyordum sadece kapının arkasından. Bir de pis bir sigara kokusu geliyordu burnuma. Yataktan kalkıp kapıyı anice açıp kaçabilir miyim diye düşündüm ama cesaret edemedim.
Ayağa kalkıp elime bir şey alıp kendimi savunmak için kapının arkasına geçmeyi planladım. Fakat ayağa kalktığım anda tahtalar gıcırdadı ve içerideki ateş söndü. Siyah karaltı kapımın önüne gelip durdu. İçeriye bakmaya başladı. Bir süre bekledikten sonra kapıyı aç dedi boğuk bir ses. Hayatımda asla unutmayacağım bir sesti bu. Travmamın baş kaynağıydı. Sese kimsin, ne istiyorsun diye cevap verdim. Sen kapıyı aç, kim olduğumu göreceksin zaten dedi. Evimi terk etmezsen polisi arayacağım. Karşında devlet memuru var, farkında mısın dedim. İçeriden gülme sesi geldi ve karartı sağa doğru kayboldu. Mutfağa gitmişti. Derken küçük bir mum yandı kapının altında. Gelen kişi bıçakla kapıyı yarmaya başlamıştı. Tahtaya saplanan her bıçak darbesi göğsüme iniyordu. Ağlamaktan gözlerim kan çanağına dönmüş bir şekilde yatağın kenarında asılı duran Kur'an-ı Kerim'i aldım ve çaresizlik içinde okumaya başladım. Gözyaşlarım kitabın üstünden akan nehirler haline almıştı. Bu sırada kapı açıldı ve elinde uzun bir bıçakla Cemalettin'i gördüm. Beni elimden tutup boynumdan öpmeye çalıştı. Ben karşı koymak adına yatağımın başucundaki ağır metal çalar saati kafasına geçirdim. Kaçmak için tam koşmaya başlayacağım sırada ayağımdan tutup çekmeye başladı. Bana çok ağır küfürler ederek "Mecbursun, eğlendireceksin beni bu gece" dedi. Çok güçlüydü ve ayak bileğimi kırarcasına sıkıyordu. O an ay ışığının pencereden süzülen ışığının altında parlayan bıçağı gördüm ve tereddüt etmeden Cemalettin'in kaya gibi sert etine sapladım. Acı içinde vurulmuş ayı gibi bağırdı. O sırada geceliğimle kaçtım evden. Arkamdan gelmeye de cesaret edemedi. Hemen evimin yakınında bulunan Sıdıka ablanın evine gittim. Kapıyı kırarcasına çaldım. Kapıyı açan Sıdıka abla, "Kızım bu ne hal, gecenin bu saatinde ne oldu?" dedi. Ben korkudan dilim tutulmuş bir vaziyette ve üşümenin de verdiği titremeyle salona doğru yürüdüm. Sıdıka ablanın kocası Davut abi de kalkmış, "Kızım ne oldu anlatsana, hayırdır" dedi. Komiktir, başta benim cin falan gördüğümü sanıp Kur'an okumaya başladılar. Ben olayı anlatınca Davut abi, "Sağlam bir dayağı hak ediyor, çocuklarına dua etsin" dedi. Şikayetçi olmamam için bana da bir dolu nasihat verdiler. Davut abi de ben konuşacağım merak etme dedi. Ben o gece Sıdıka ablalarda kaldım. Ertesi gün köye jandarma geldi. Cemalettin beni onlara şikayet etmiş. Bu kadın dinsiz komünistin teki, çocukları da dinsiz yapmaya uğraşıyor demiş. Jandarmalar da evi aramışlar ve komünist yayınları bulmuşlar haliyle. Apar topar beni Ankara'ya götürüp sorguladılar. Kendimi bile savunamadan meslekten uzaklaştırıldım ama hapse de atılmadım. Son kalan paramla İstanbul'a döndüm. Babama durumları anlattım. Bir daha yanımızdan ayrılma dediler. Boyun eğdim. Darbe yönetimi sona erince de görevime tekrar başlamak için babamın arkadaşı olan Suat abiden yardım istedim. Suat abi Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan önemli bir bürokrattı. Bu sefer Tekirdağ merkeze atandım. Mesleğimin çoğunu da Trakya illerinde tamamladım, emekli oldum. Ama o geceyi hiç unutamadım. Aynı zamanda kız çocuklarını okutmak istememelerini, fahiş fiyattan sattıkları ürünleri de unutmadım. İşin tuhaf yanı ben evden ayrılınca benim eşyalarıma Cemalettin göz koymuş. Aldığım mobilyaları güya saklama amacıyla kendi evine götürmüş ve kullanmış. Ama işte kader bu ya, çocukları büyüyüp evlendiklerinde evde yangın çıkmış, Cemalettin de o yangında kül olmuş.